Bültenin başında ifade etmiştik, canlı yayın noktalarımız bir hayli fazla demiştik. Şimdi de kayak merkezlerine gideceğiz. Kayak merkezleri de yılbaşına hazır. Kayseri Erciyes'te misafirler kayak keyfi yapacak, etkinliklerle eğlenecekler. Evet, biz de o sözü alıp bu kez Kayseri'ye dönelim. Kayseri Erciyes Kayak Merkezi de yılbaşı için hazır. Yerli ve yabancı turistler iki bin yirmi üçe kayak keyfi yaparak girecek. Kayseri'den son notları da Nurya Yardımcı'ya soralım. Nurya.
Evet Mustafa Istanıl, yeni yıla saatler kaldı. Burada Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Ciddi bir hareketlilik var. Ee, şu anda görüyorsunuz, e, kayak yaparak yılbaşına girmek isteyenler buraya geldiler. Ee, evet, onlar e, teleferiklerden zirveye doğru uzanıp oradan uzun pistten e, aşağı doğru hem kayak yapıyorlar, snowboard yapıyorlar, birçok etkinlik yapıyorlar. Yerli ve yabancı birçok turist var burada. Ee, Rusya'dan, Almanya'dan, Hollanda'dan birçok e, turist geldi. Peki e, yoğunluk bu kadar oluşmuşken güvenlik tedbirleri ne durumda? Bunu konuşacağız. Belediyeye bağlı bir şirket, Erciyes e, Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı e, Murat Cahit Cıngı bizlerle. Ona soralım. E, merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, siz de Erciyes'e hoş geldiniz.
Peki e, burada yılbaşında hangi tedbirler alındı? Güvenlik önlemleri ne durumda?
E, halkımızın yakından takip ettiği gibi Erciyes, Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin yatırımlarıyla artık uluslararası standartlarda bir kayak merkezine dönüştü. Türkiye'nin en uzun pistlerine, en fazla teleferiğine sahip e, kayak merkeziyiz. Dolayısıyla tüm dünyadan da e, turist çekiyoruz.
Hı hı.
Erciyes A Ş olarak iki bin on iki yılında ilk e, Türkiye'deki ilk model olarak e, ilk önceliğimizi pist güvenliğine verdik.
Kar, am evet, kar ambulansları ve birçok tedbir aldınız değil mi? Evet. Hı hı.
Dünyadaki en üst standartlarda koruma yapılıyor.
Hı hı.
Kasksız e, kayak yapılması e, mümkün değil Erciyes'te. Mecburi olarak kask takılıyor. yirmi beş kişilik bizim pist güvenlik ekibimiz var. E, sedyelerle gerektiği zaman yaralılarımızı medikal ekiplere ulaştırmak için onlar sürekli devriye atıp yardıma ihtiyacı olanlara e, yardım ediyorlar. Bunun yanı sıra dağın her tarafında sesli ve yazılı tedbirler e, halkımıza anons ediliyor. Nasıl kayak yapılması gerektiği, kayak yapılırken nelere dikkat edilmesi gerektiği.
Evet, her dilden anonslar var. Hı hı.
Sürekli olarak burada kar ambulansımız ve yüz on iki servisimiz hazır bekliyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Allah lazım etmesin ama lazım olduğu zaman bütün tedbirler Erciyes'te alınmış durumda.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, yeni yıla saatler kala bizler buradayız. Erciyes Kayak Merkezi'nden son manzaraları sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz. Sözü Erciyes'ten merkeze bırakalım.